Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Şu anda sizlere İstanbul Ataşehir'de bulunan Karizma Koçluğun konuğu olduk. Yanımızda firma kurucusu ve eğitmeni Arzu Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracak. Merhabalar Arzu Hanım.
Merhabalar Ebru Hanım.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Tabii yaklaşık 2008 yılına kadar profesyonel hayatta çalışmış, 20-25 yıl kadar profesyonel hayatta çalışmış bir kişi olarak daha sonrasında kendi işimi kurmak üzere yola çıktım ve hayatta en keyif aldığım ve insanlara en çok ne konuda hizmet verebilirim diye düşündüğüm zaman benimle birlikte eğitim, koçluk ve danışmanlık bir araya geldi.
Ne mutlu size diyorum.
O yüzden de bu yolculuğa çıktık.
Ve hemen Karizma Koçluğun doğuş hikayesini sizden almak istiyorum.
Tabii ki bir gece sabaha karşı, gerçek şeyi söyleyeyim, 3.30 falandı sanıyorum. Bu dünyaya niçin geldim? Diğer insanlara neler aktarabilirim? Ben gerçekte kazanımlarımı, bugüne kadarki bilgi birikimimi insanlarla nasıl paylaşabilirim diye düşündüğümde o şeyde ortaya çıkan şuydu ki kişilerin gerçek potansiyellerini, gerçekten güçlü yönlerini ortaya çıkararak ve bilgi birikimini onlarla paylaştığımda hayata geçirmelerini izleyerek çıkacağım yol benim için en mutlu, en güzel yol olacaktı. Bu da aslında koçluğun tanımı, biliyor musunuz?
Evet.
Çünkü her insanın gerçekten yüksek bir potansiyele sahip olduğuna inanıyorum. Ve bu evet, saklıdır.
Muhakkak ama içinde saklıdır bu potansiyel her zaman. Evet.
Yani kim bilir kimler kimler var ve neler olabilecekken olmamışlar. Ben de diyorum ki her insanın bu kendine has özgü potansiyelini açığa çıkarıp onu hayatına geçirme sürecinde ona yol arkadaşı olur isem ve bunu yapacak kişileri yetiştirirsem o zaman hem kendime hem çevreme hem de tüm insanlığa katkıda bulunurum dedim ve misyonumu belirledikten sonra Karizma Koçluğu kurdum.
Ve bunu hayata geçirdiniz.
Evet.
Peki efendim, burada kaç kişilik bir eğitim kadronuz var ve nasıl hizmetler vermektesiniz?
İlk önce isterseniz verdiğimiz hizmetlerden biraz bahsedeyim.
Evet, tabii ki.
İki etapta ya da iki grupta toplayabiliriz. Biz hem bireylere hem de kurumlara hizmet veriyoruz. Hizmetlerimiz de ya koçluk hizmeti seanslar şeklinde olabiliyor veyahut eğitim şeklinde olabiliyor. Hem bireylerle hem kurumlarla bu şekilde çalışabiliyoruz. Koçluğun pek çok çeşidi var. İşte kurumlara koçluk, kurumsal olarak yöneticilere koçluk, yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu, ilişki koçluğu gibi pek çok kapsamı var.
Koçluklar çıkıyor.
Çeşit çeşit. Evet, kurumlarla çalıştığımız ağırlıklı taraf ise kurumsal koçluk, iş koçluğu, yönetici koçluğu yönünde oluyor.
Evet.
Bireylerle daha çok yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu ve gene yönetici veya ilişki koçluğu şeklinde oluyor. Ayrıca koç olmak isteyen kişilere Hatta koç yetiştirmek isteyen kişilere, yani eğitmen olmak isteyen kişilere uzun bir süreçten geçerek burada eğitmen olabilecek eğitimler almalarını sağlıyoruz. Yani hem aynı zamanda eğitim de veriyoruz hem de seans yapıyoruz.
Koçluğun ne olduğunu belki bilmeyen buradan izleyicilerimiz vardır. İsterseniz Arzu Hanım bunu siz aktarın. Koçluk nedir? Ne şekilde yapılmalıdır?
Evet.
Yani bilinçlendirmek adına insanları, halkımızı bunun bir açılımını isterseniz siz buradan izleyicilerimize aktarır mısınız?
Evet. Memnuniyetle. Bunun için çok çaba gösteriyoruz zaten şirket olarak da bütün çalışan arkadaşlarımla beraber. Olay şu, koçluk aslında ne değildirden başlayayım ben, daha kolay <laughs> anlaşılır. Bir kere bir terapi değil koçluk. Yani bir psikolog veya psikiyatristin yaptığı alana biz karışmıyoruz. Öğretmenlik de değil, bir şeyi öğretmiyoruz kişilere. Ya da danışmanlık değil, yani uzman olduğumuz sahada tavsiyeler vermiyoruz. Koçluk nedir o zaman diye sorarsanız, koçluk nedir biliyor musunuz? Sizin içinizdeki potansiyeli keşfettirip, açığa çıkartıp hayatınıza geçirmenizi sağlayan bir süreçtir. Hedefinize, gerçekten arzu ettiğiniz vizyonunuza doğru, hedeflerinize doğru yürürken doğru adımlar atmanıza, doğru uygun planlar oluşturmanıza ve bunu hayatınıza geçirmenize yol arkadaşlığı yapıyoruz. Ve bu da bir takım tekniklerle oluyor. Yani hani arkadaş muhabbetinde çok vardır ya, ne derler işte, evet. Ya ben koçluk yapıyorum aslında, herkes gelir bana sorar, bana danışır. <laughs> Aslında öyle değil. Yaptığımız tavsiye vermek. Yani ilaç bile tavsiye ederiz, biliyorsunuz.
Evet.
Çok o şekildedir ama koçluk öyle değil.
Terapi oluyorsunuz bir nevi.
Koçlukta tavsiye katiyen yok. O danışmanlık. Danışmanlık ayrı bir boyut, koçluk ayrı bir boyut.
Peki efendim, katılımcı portföyünüzü nasıl sağlıyorsunuz? Sizden bu eğitimleri, bu hizmetleri almak isteyenler size nasıl ulaşabiliyorlar ve nasıl yardımcı oluyorsunuz bu konuda?
Hı hı. Peki. Aslında şöyle diyebilirim, biz çözüm ortağı olarak pek çok arkadaşımla birlikte çalışıyoruz. Bu arada biraz önce sorduğunuz soruya da cevaben olur. Bu arkadaşlarımız gerek buradan yetişmiş, gerekse dışarıdan eğitimlerini almış kişiler olabiliyorlar. Bu bir kere bizim bir kendi network'ümüz var. Bu anlamda hani bir kurumsal geçmişimiz var. Bu anlamda ağırlıklı referans diyebilirim. Bununla birlikte sosyal medya çok etkin tabii ki. Sosyal medyayı kullanıyoruz. En çok katma değer yaratan müşteri kitlemiz ise zaten buradan bir kez koçluk eğitimi veya seansı, koçluk seansları almış kişiler ve çalıştığımız kurumlardır. En önemli hedef kitlemiz de onların buldukları, onların referanslarıyla gelen kişilerdir. Çünkü bir kez hani geldikleri zaman diyeyim ki size mutlaka kendi çevrelerine, etraflarına da söylüyorlar.
Peki bu süreç ne kadar sürüyor? Sizden bu eğitim hizmetlerini almak isteyen katılımcılarınız ne kadar bir süreç sonra bu tamamen bir koçluk sıfatına ulaşmış oluyorlar?
Tabii sadece koçluk eğitimleri de yok. O anlamda baktığımız zaman NLP eğitimleri var. Onun dışında farklı olarak oluşturduğumuz işte etkili iletişim eğitimi, liderlik anlamında. Yalnız bildiğimiz standart liderlik değil, kendi içinize içsel liderlik. Mesela Stellar Impact International'dan, Amerika'dan bir lisans aldım ben bu konuda. Ona yönelik bir eğitim veriyoruz. Çok farklı eğitimlerin bir bütünü gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve süreçleri hepsi birbirinden çok farklı. Koçluk, sadece koçluk eğitimi alıyorsa kişi, bunun süreci minimum kişiye de bağlı olarak minimum 3-4 aydır. Yani aslında eğitime geliyor, örgünde sınıf derslerini alıyor, uygulamalarını yapıyor, sonra staj dönemi var. Stajdan sonra bir performans değerleme, işte süpervizyon dönemi var. Tekrar workshoplarımız oluyor. Yaklaşık 3-4 ay gibi bir sürede de bu eğitimi tamamlıyorlar.
Bu eğitimi tamamlamış oluyorlar.
Ama bitmiyor hayatın eğitimi, ondan sonra NLP eğitimleri başlıyor vesaire vesaire.
Peki efendim, karizma koçluk olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir?
Şöyle de düşünüyoruz biz, bu işi profesyonel olarak yapıyoruz. Evet, kesinlikle. Profesyonel olarak yaparken sosyal sorumluluklarımızı da unutmuyoruz. Şu anda hali hazırda gerçekleştirmiş olduğumuz sosyal sorumluluk projemiz var. Gönüllü koçluk yapıyoruz burs alan çocuklarla. Anlaşmalı olduğumuz bir yer var bu noktada. Ve bunu hedefimiz sadece İstanbul'da değil, diğer şehirlerde de, çünkü pek çok koç tanıdığımız ve çevremiz var.
Yaygınlaştı.
Evet, sosyal sorumluluk projesi kapsamında yaygınlaştırmak ve bu anlamda da katkıda bulunmak. İlk projemiz bu diyebilirim. Bir diğeri aslında şu anda ilk etabını hayata geçirdiğimiz şey, yalnızca buradaki örgün eğitimlerle değil, aynı zamanda şu anda günümüz teknolojisinden de faydalanarak internet üzerinden de bir eğitim modeline başladık.
Evet, çok güzel.
Bunu geliştirmeyi planlıyoruz. İnşallah çalışmalarımız bu şekilde devam edecek.
İnşallah diyoruz biz de. Hemen sektörel sıkıntılara geçiyorum ve size şu soruyu yöneltiyorum.
<laughs> Evet.
Her sektörde olduğu gibi mutlaka sizin sektörünüzde de yaşadığınız belli başlı bir takım sıkıntılarınız vardır.
Evet. Evet.
Nelerdir bunlar Arzu Hanım?
Koçlukla ilgili özellikle konuşmak istersek, çok belirgin bir altyapı ve tanım yok ülkemizde. Yani herkes yaşam koçu olduğunu bir şekilde söylüyor, ancak bununla birlikte yapılan şey iş aynı değil. Yani yaşam koçunun tanımı ve bunun bir altyapıya oturtulması veya bu yönde bir platformun oluşmuş olması çok önemli. Bu anlamda biraz sıkıntı duyuyoruz gerçekten. Şöyle ki herkesin çalışmasına saygı duyuyoruz. Bununla birlikte iki kitap okuyarak koç olunmuyor gerçekten.
Evet.
Bunun bir altyapısı, bir eğitimi var, bir staj süresi var.
Ve gerçekte koçluk yaptığınız zaman o süreç içerisinde büyük fark yaratıyorsunuz. Bütün bu eğitimleri, şeyleri alırsanız.
Demek ki o zaman ne diyoruz? Eğitim şart diyoruz.
Eğitim şart.
Eğitim şart diyoruz ve hemen Karizma Koçluğun sizden misyon ve vizyonu nelerdir?
<laughs> Evet.
Bunları almak istiyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle Ebru Hanım bu fırsatı verdiğiniz için.
Rica ediyorum.
Çünkü benim için çok önemli hakikaten. Söylemiştim sabaha karşı geldi bu misyon cümlesi diye.
Evet. Evet.
Kişilerin kendi güçlerini bulup ortaya çıkarmalarında ve hayatlarına geçirmelerinde onlara yol arkadaşı olarak hem kendimize hem çevremize hem de tüm insanlığa katkıda bulunuyoruz.
Evet.
Bizim misyonumuz bu.
Hı hı.
Vizyonumuz ise Türkiye içerisinde yaygın olarak belli bir sayıda insana ulaşmak veya ulaştırmak.
Tabii.
Yani yetiştirdiğimiz kişilerle birebir direkt ben şahsen kendim için konuşmuyorum veya şirketimizde çalışanlar olarak konuşmuyorum. O insanlara ne kadar güçlü olduklarını isterlerse ve çalışırlarsa arzu ettikleri yaşama, hedeflerine ulaşabileceklerini görmelerini sağlamak. Vizyonumuz da bu.
<laughs> Evet. Peki Arzu Hanım, buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Kişilerin kendi içlerinde hakikaten saklı çok büyük bir güç var. Buna inansınlar, yapabileceklerine inansınlar. Eğer kendi başlarına bir şekilde bunu nasıl yapacaklarını, ne şekilde gideceklerini bilmiyorlarsa bir koçla çalışsınlar. <laughs> Bunu önerebilirim. <laughs>
Peki efendim, bizlere aktarmış olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum ben.
Çok teşekkürler Ebru Hanım. Sağ olun geldiğiniz için.
Rica ederim efendim. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Karizma Koçluk'tan aktaracaklarımız bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum.